Görmeyeli çok büyümüşsün eski dost. Çok. Ben görmeyeli yaşlandım, ufaldım. Ben içeride hüküm giyerken sen dışarıda hüküm sürdün. Gerçi ben kötü girdim içeri. Ama içeride insanı anladım. Sen iyi çocuktun. İyi çocuktun da iyice insanlıktan çıkmışsın. Tamam, ben sana kötülük ettim ama şimdi sen baştan aşağı kötülük olmuşsun be. Yani diyeceğim o ki şimdi sen güçlüsün, gençsin. Vurup bana beni yere yıkarsın. Dua et ki o iş orada bitsin. Çünkü iş orada bitmezse vurup beni yıkamazsan yere, boyuna, posuna, gelmişine, geçmişine bakmam. Bu işi ben başlattım. Bitirmeden bırakmam.